F P S oyuncularından herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? P E S iki bin on beş oynuyoruz. Ee, peki ne yapıyoruz? Bugün Master League yapacağız. Size söylemiştim. Ee, şimdi hiç uğraşmayayım öyle, mesela tipimi ya, ben yapayım. Sonra milli takımdan Türkiye seçeceğim. Ee, sonra işte, e, işte onları yapayım. Sonra takım seçiminde sizlerle tekrar birlikte olalım. Şimdi durdurmadım. Evet, tekrar birlikteyiz. Ee, <laughs> ne çirkin konuştum. Ee, şimdi takım seçimindeyiz. Ben aslında ayarları falan ayarladım. Şu anda söyleyeceğim takım seçerken takımı Barcelona yapıyor. Ee, sonrasında e, ayarlarım orta seviye, sekiz dakika, e, ligleri yani ekleri P E S ligi falan kullanmayacağım. Bu kadar. Yani ekleri kullanayım mı? Kullanma. Kullanmadım. Evet, bu kadar yani. Tamam. Ee, şimdi mikrofonla, ay bu sıcaktı. Kaşındırdı boynumu. Neyse. Ee, kulak mikrofon. Yani şey, yeni mikrofon almıştım. Onun için videolar biraz geç çıktı. Evet, şimdi e, ben hiç kadroya arama Turan diyeceğim. Aslında ben iki üç kere video çektim de şanssızlık oldu valla. Arda Turan. Evet, ben teklifimi yapayım, sonra size göstereyim. En iyisi, değil mi? Evet, işte teklifim yirmi beş milyon dokuz yüz doksan, yani yirmi altı milyon. Orayı hiç ayarlamadım valla. Ee, sonra işte böyle. Ama şunu şey mi yapsak acaba? Şöyle. yirmi beş milyon Arda'ya ama fazla az bile bence. Çok kaliteli bir oyuncu. Takas oyuncu falan veremem. Ne haber? Abi. Evet. Devam. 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 Şimdi evet, artık ne olacak onu bekleyeceğiz. Teklif geldiğinde mi acaba devam etse falan düşünüyorum. Evet, antrenman maçındayız. F P S bak iyi, altmış. Öyle düşüyor bazen. İlk video çektim herhalde on beş falan da. Ya sizin kaliteli izlemeniz için F P S önemli. Tamam abi. Benim ya şöyle bir şey var P E S'te. Ben Arda'yı yüz elli, beş yüz elli olarak kabul ettim. Ne yaptılarsa yani hep bin euro, yaklaşık yüz on bir bin euro düşürüyorlar. bin, evet. Ve Arda Turan bizde. Evet, şimdi e, Yani oyunun sesi de gelmiyor. Kulaklığı takmadım, sadece mikrofonla şey yapıyorum. Ee, o önemli değil yani. Oyun zaten sırf şarkı çalıyor. Size gelecek tabi. Şimdi La Liga başlıyor. Ben oynayacağım bütün maçları. Ama ne diyeyim? Ee, işte e, biz maçta tekrar birlikte oluruz. Evet, kadroyu ayarladım. Messi, Neymar, forveti falan var işte, neyse. Ee, tamam devam edelim. <laughs> ee, Konami Stadyumunda maalesef oynanıyor maç. Maalesef, maalesef. Abi yani şu gerçekten lisans olsa çok sevineceğim. Yani P E S on altıda lisanslarına baktım. Sadece La Liga ya hiç bakmadım. Dani Alves kaptan. Aa, aa yapma peki. Orta seviyede oynuyor ama büyük ihtimal yarısında ben bunu daha fazla yaparım. Neymar'a, Neymar, Neymar da Silva da Santos, Neymar orta, Messi, ne, Messi, ne yaptın Messi, ben sana fizik çalış demedim mi? Demedim değil mi? Tamam. Abi ya. Resio, Resio, Regio, Çamak, Çanak, Çanak adam ya. Antunes aman aman. Barcelona buna kendi evinde gerçekten yenilmişti yani. Bu da kötü bir şey. <laughs> Tabii ki de. Yani tabii geçen sene ben La Liga'da Atletico Madrid tutuyordum. Şimdi Barcelona'yı tutuyorum. Yani o da Arda Turan. Arda'nın da bir daha takım değiştirmemesini istiyoruz. Barcelona'da kalsın. Umarız ilk on birde oynar. Messi'ye. Messi ve gol! Messi! Yapma Messi. Kanal artı mı? Ha o şey. Ben birkaç yama indirmeye çalışmıştım. Olmamış da ondan kalmış. Geçen birkaç yama indirmeye çalıştım. Bir türlü olmadı. Özellikle ekstrem yaması. Evet bir dakika. Aman. Çarkı felek. Şöyle adamlar çarkı felek yapalım. Alalım bizim puanları. Aklıma bir anda çarkı felek geldi nedense. Değil mi? Televizyonun çarkı felek olduğu için. Ama Santa Cruz dikkat. Bu arada şey, Neymar'ın ayağın, yani Neymar sanırım sağ ayak ama onu ayarlamadım işte. Onu bir hemen değiştireyim mi? Evet hemen değiştirip geleyim ben. Evet değiştirdim. Şimdi e, Neymar'la Messi'nin kanatları değişti. E, değişmedim de neyse şimdi e, Suarez'e forvete geçirdim. Şimdi aç bakayım canım. Çocuğum aç. Ay yanlış tuşa bastım. D'ye ortaya bastım. Iniesta geldi. Vurdu. Ve ah, korner korner. Adam kendini siper etti. Ayı. Geç şunları ya. Hiç izlemek istemiyorum. Aa, hake.
Abi ya. Evet, ilk yarı bitti. sıfır sıfır. İlk önce yarıda tekrar birlikte olacağız diyeyim. Evet, ikinci yarıya tekrar e, birlikteyiz diyeyim. E, ben neden durduruyorum derseniz mola da veriyorum ayrıca, onun için durduruyorum. E, evet, başladık bakalım. Ve ayrıca yani şimdi video tabi bu ben biraz daha kısaltacağım çünkü büyük ihtimalle bu video kırk dakika falan olur. on beş dakika falan yapmaya çalışacağım. Yani çok kırk dakika falan olmasını da istemiyorum. Güzel olmuyor çok. Ya yapmayın öyle. Yani belki de videoyu durdurup durdurup dedim yani önemli anlarda açarım ya da o, o anları silerim. İşte öyle şeyler, montaj yani dediğim. Yaparız. Portillo, aman aman. Portillo. Portil. O hoca? Ya hoca adam Pique'nin üstüne çıkıyor ya. Pique yedi ya. yedi yedi yedi. Şimdi Luis Suarez. Luis Suarez pası. Abi ya. Gol! Gol! Iniesta ve gol! Ve gol! Iniesta. Ben aslında şöyle bir şey düşündüm. Kalecinin çıkacağını düşündüm de çıkmadı. Çıksaydı daha zor taş çıkartıyor. Abi ya. Ay, kimseyi görmedim. Neymar çevirdi. Iniesta ve şov! Iniesta şov! Iniesta şov! Offside. Evet, golümüz offside. Tüh hakem sana. Tüh tüh tüh. Ekleniyor da. Messi ne yapıyorsun? Messi'cim. Deli misin? Zalako. Vallahi ya salak. Vallahi şu an çok sinir oldum. Messi şov yapıyor. Gol kaçırma anlamında. Messi. Pique hadi. Hiç kayma Pique. Şimdi heh, orta açar diye düşündüm de. Şimdi açar abi. Açmadı ya. Abi he, al. Aferin. Xavi çık ya çık. Abi. Evet, Xavi'yi çıkaralım hemen. Hiç oyunu durdurmayacağım şimdi, uğraşamayacağım. <laughs> Uğraşamayacağım değil tabii de. Şimdi Bartra mı? Arda. Biz Iniesta'yı mı geri alsak acaba? Neyse. Arda sen kal orada. Tamam, hücum oyuncusun da bir kere de yani. Hmm, aman. Maçın yıldızı Iniesta olabilirdi ya. İki gol atabilirdi adam. Çok sıcak havada. Suarez.
Abi hadi. Ama PES on altı gerçekten bu sene güzel olacak gibi. Umarım da öyle olur. Sıkıcı şu an çünkü PES on beşin ana ligi. Yani şu özellikle yani yorulmaya baksınlar. Tamam Xavi yorulur da abi. Oo hoca hoca tamam hoca ya sen yani hoca ya. Hoca niye diyorum sana? Senden hoca olmaz. Hakem işte. Abi bir topu saçarsak keşke Arda girse. Hiç faul yok kalmıştı. <laughs> Ne ilginç bir şey. Aman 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 yaptırmayın. Aman Ter Stegen. Ter Stegen. Oo, oh, hiçbir şey yok. Penaltı deme. Penaltı deme. Kırmızı kart verecek, inanamıyorum. Kırmızı kart verme hocam. Biz hocadan nefret ediyoruz. Hakemler, hakemleri sevmiyoruz. T F B İspanya Futbol Federasyonu binasını basacağım ama penaltı vermiş. Uf, doksan attı. Köşeye tahmin etmiştim. Bir dakika. Ve tekrar bir kaçırmadan bir mola vermiş gibi. Abi yapma ya. Of, kendi evimize puan kaybetmeyelim daha ilk haftadan. İlk hafta bile önemli abi. Çünkü ben daha önce öyle PES oynuyordum. Atletico Madrid olmuştum. Abi Barcelona Real Madrid on sekiz yok ama öyle bir şey yapmışlar neredeyse. Yani her maçı kazanıyor böyle takımlar. Real Madrid de kazanıyor yani. Real Madrid için şimdi. Ben oynadım kesin olmaz. Artı üç verdi hakem. Bit. Abi nasıl pas abi? Abi nasıl pas? Ya Suarez verecek mi? Neyse. Neymar. Neymar topu kaptı. Diğer kanada dönecek mi? O dönene kadar maç bitti. Evet, ikinci maçta karşınızdayız. Abi bir dakika. Taktik ayarları hemen yapayım. Ee, bu arada şey maç bittikten hemen sonra videoyu durdurdum bir anlamda, öyle söyleyeyim. Ee, ve şimdi ikinci maça hemen geçelim de daha güzel olur böyle. Şimdi şu taktik kaydedelim abi. Kaydet. Evet, Barça diye. Bu PES olursa böyle kaydettiğimde isim yazıyordum, şey yazıyordum. Uuu abi kadroya ayarlamadık abi ya. Sinir olacağım. PES senden nefret edeceğim, ettireceksin. Yani kadro ayarları inşallah kalmaz böyle. Oy. Adriano neyse tamam. Arda Turan neredesin? Arda. Arda duyuyor musun? Öf Arda.
Pedro şuradan ya direkt Montoya'ya çıkar. Song'u çıkaracağız bir de. Arda'yı alacağız. Tamam, aynı kadro. İlk maçı aynı kadrosu. Ama bir şey değişti sadece. Ee, şöyle böyle Messi birkaç pozisyon bulmuştu sanırım hatırladığım kadarıyla. Evet, ikinci maça başlıyoruz. İkinci maçta bakalım neler olacak. Barcelona Granada. Evet. Formalar benziyor. Yine evimizde Barcelona Granada karşılaşması bizim için zor bir maç da olabilir ama bu oyuna bağlı. Ya da bebe maçı da olabilir. <laughs> Bebe maçı nedir abi? Pique. Andres Iniesta. Iniesta. Iniesta geldi. İnanılmaz bir an. Neymar. Hoca. Allah piti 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 pintilik yapma. <laughs> Bir dakika ya. Ee, çok sıcak abi. Şu an sesim geliyordur ya. Onu bir ayar... Ben onu hemen bir ayarlayayım. Sonra geleyim. Ben mikrofonu biraz daha yakın. Tekrar döndük ve atak yapıyor Granada. Siz Barcelona'ya bir gol atacağımı sandınız. Küfür etmek istemiyorum. Dani Alves. Dani Alves. Dani Alves. Suarez'e. Suarez. Oo, maşallah maşallah. Adam uçtu ya, uçtu. Messi'nin ağzını burnunu kıracak şimdi. Al çocuğum. Ya. Al çocuğum ya, al çocuğum. Böyle montajla içine birkaç şarkı yüklemeye umarım güzel bir video olur. Evet, bu arada e, ne diyeceğim ben? Hiçbir şey demeyeceğim. Ben ne diyeyim ya? Bir şey diyecektim ama unuttum. Sinir oldum. E, transfer dönemi, evet. Transfer döneminde başka bir transfer yapmayı düşünmüyorum. Ama sizin transfer önerileriniz varsa yapabilirim. Reus'u alsaydım keşke diyorum da şimdi. Bizde kanat oynayan var abi. Değil mi? Yapma Alves. Alves sana hiç yakıştıramadım. Tüh. Matthew. Adriano. Adriano. Çalım. Adriano. O, hoca? Tamam hoca ya, tamam. Hoca sana küstüm ya. Hakem midir nedir? Hakemsin sen. Hı.
Gerçekten yani. Tamam yani böyle aslında hakem hatasıyla biraz da gerçekçi oluyor ama işte insan olsun olsun diyor ama sonra sinir oluyor. Geç abi, aman dikkat edelim yine. Şimdi Ter Stegen yapıştır çocuğum. Zımbala. Busquets harika gidiyorsun. Busquets, Busquets, Busquets geldi. Vuruyor ve gol! Busquets, Busquets, kes abi kes. Golü kes. Şu çalım bak. İlk çalım abi izlemeden olmaz. Ya da harika bir gol. Ben kaydedeceğim bunu. Ay ne oldu? <laughs> Ee, bu arada bir gelip bir dönme oldu. Şey ee, ne yapıyordum ben unuttum. Ee, video kaydedeyim şey e, o golü kaydederken bir dur, durdurayım öyle kaydedeyim dedim de. Orada sonra tabi durdurdum kaydettim sonra bir şey oldu. Neyse videoyu izlerken ya da montaj yaparken bakarım. Amanin. Amanin. Ter Stegen yine zımbala. Çok güzel bir gol attık hatırlarsanız. Aman. Allah konuşmayacağım. Bu nedir ya? Takıma bak. Busquets golü söylesem oyuncu ayrımı olmaz tabii de. Busquets'i nerede gerçekte gördük yani. La Liga maçı hiç izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ya Busquets hiç böyle çalım atıp gol attı mı? Xavi bak, Xavi de aynı. Xavi gol. Xavi var ya. Ben neden konuştum? Ben neden konuştum? Ben neden konuştum ya? Ulan Busquets daha kolay, daha zorunu attı. Xavi sana hiç yakıştıramadım. O kadar yıllık tecrübem var. Tecrübe yani. üç şutumuz var, birisi gol. Onların iki şutu var zaten. Tamam abi. Biz iyi oynuyoruz. İkinci gol bulabilirdik. Ama neyse, Malaga maçına benzemesi yeter. Dani Alves dokun bakayım. Kaptan zaten aslında ben ya Messi ya Xavi yapılması lazım ya da Iniesta. Ben şöyle yapacağım. Yani Xavi ilk on birde oynasın Xavi. Yani şöyle Xavi bir, Iniesta iki, Messi üçüncü kaptan. dördüncü kaptan olacak hali yok tabi. Uuu hadi ta, top bizde değil. Evet, ikinci yarı tekrar. Evet, ikinci yarıda tekrar bekliyorsun seyirciler gibi. Oldu. Allah dur. Allah dur, adam çalım atamadı. Ya ben oynamıyorken bile adamlar çalım atamıyor.
Messi ne yapayım bugün? Messi. Cruyff. Vallahi bu videonun ismi gerçekten unutkanlık koymak istiyorum bazen. Yani unutkanlık mı koysam acaba? Çünkü yani o kadar unuttum ki bir şeylere yani. Bir sö- söyleyemedim ben. Efsane pas. O nasıl pas? Adam uçtu. Dani Alves. Bak abi Messi böyle gidemiyor ya. Messi'ye bir görsel pas vereceğim. Suarez'i gördük. Suarez aldı. Suarez geldi. Suarez geldi. Efsane bir gol daha. Efsane bir gol daha. Bu golü kaydetmeyeceğim. Efsane bir gol daha. Luis Suarez'den harika gol. Dani Alves asist. Suarez gol. Yok böyle bir maç. Var artık. Ne oldu yani? Belki altı sıfır yapsak. Ama geçen gördük Real Madrid altı sıfır yenmiş onları. O da Barcelona kendi kendine Espanyol diye. Espanyol. Onunla da derbi yapmış olacağız yani. Barcelona derbisi. Katalunya yani işte. Evet ama bizim için sonra kupa kupa için kura çekimi ve Şampiyonlar Ligi için kura çekimi var. Onu şimdi size göstereceğim. Şimdi ben o kupa değilmiş. Avrupa'da yılın en iyi oyuncusu Messi. Ronaldo çünkü geçen sene Real Madrid bildiğiniz gibi e, Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ama bu sene biz kazanacağız canım. Arda'yı yenmişlerdi. Yani bizim için Arda'yı yani sayılıyordu. Şimdi hiç sinir etmeyeceğim. Ha, bu arada baktım Real Madrid Atletico Madrid'den kazanmış. Ama Real Madrid bence Eibar'a karşı zorlanarak kazandı. Gördüm. Evet. Grubumuz direkt verdiler. Ayılar. Ya keşke Everton düşmeseydi. Ama neden Everton var yani? Bütün takımlar. Estral P A O kimdir abi? Liverpool var, Roma var. B grubu. Galatasaray'ın grubu Paris Saint-Germain, C S K Moskova, Anderlecht. Anderlecht vardı gerçekten. Biz de tam kolay bir grup olarak düşünüyorum. Beşiktaş'ın rakibi Sporting de var. Ee, evet, bir teklif alınmış bakalım. Kime? Dani Alves. Ee, küfür edebilir miyim? <laughs> Hayır. Yani Messi için, yani Messi'ye edilen teklifi çok merak ediyorum. on milyon euro neden veriyorsunuz bu adama? Yani on bir, on iki, en az on beş, yirmi ben isterim. Çok az. Yani Messi'ye yaklaşık yüz on, yüz milyar falan isterim. Yani onda ver, ver ki P S G yani. P S G cebinden çıkıyoruz. Evet. Çekildiğine göre bu videoyu burada bitirebiliriz. Abone olmayı unutmayın. Ee, en iyisi kim? Barcelona ve F P S oyuncuları. Ee, e, burada videoyu bitirelim. Ayrıca biz de şehitlerimiz adına gerçekten çok üzülüyoruz ve şehitler ölmez, vatan bölünmez diyerek bu videoyu bitiriyoruz.